Bundan yaklaşık 18 yıl önce Gelibolu Tugayı tarafından öldürülen Nezir Tekçi'ye ait parçaları arıyoruz. Doğrusu baştan itibaren adil bir yargılanma yapılmadığını düşünüyoruz. Çünkü Hakkari Ağır Ceza Mahkemesi'nin görevine alana giren bir suç şu anda Eskişehir Mahkemelerinde yargılanmakta.
Değerli basın mensupları, sizin de yakından takip ettiğiniz gibi 1995 yılında Bolu Gelibolu Tugayı tarafından Nezir Tekçi adlı vatandaşımız bulunduğumuz yerde infaz edilmiştir. <clears throat> Biz İnsan Hakları Derneği olarak bu olayın takipçisi olduğumuzu her aşamada dile getirdik. Ve bugünden itibaren de işte faillerinin yargılanacağı duruma kadar da bu olayın takipçisi olacağımızı, sonuna kadar da takip edeceğimizi bir kez daha burada da dile getirebiliriz. Bu anlamda bugün keşif alanındayız, keşif yapılmaktadır. Bu anlamda özellikle yargı sürecinin başlaması açısından bizce olumlu bir adım olarak değerlendirebiliriz.
Sonra güvenlik gerekçesiyle Hakkari'den Eskişehir'e alınıyor. Tabii savcı davayı açarken tanıkların da ifadeleri doğrultusunda canavarca bir hisle adam öldürmekten iddianame hazırlayıp dava açıyor. Yine tanık ifadelerine göre olayın gerçekleştiği yer civarında onlarca <clears throat> boş kovan bulduk ki tanık ifadelerinde geçen önce patlatılıp, önce bir silahla infaz, sonra mayın bağlaması suretiyle patlatılıp daha sonra çatışma süsü verilmek için, bir çatışma ortamı yaratmak için bütün bölgeye silah sıktırılmasının esasında burada koşulları olduğunu da gördük biz. Yine
Ez teşekkür hava hemi ötkem. Ev zahmet kişan Xuda jê razî be inşallah. Kurê me sahna bite ve.
Köylüde vardır şimdi avukat bey.
Ha? Evet, köyde mi?
Zaten ben seni tanımıyorum ama o Ali Osman kişiler gibi Türkiye bu hale getirdiler.
Aynen öyle. Abi biz de onun için burada.
Onlar hakiki Türk değil, onlar göçmendir. Afganistan gelmiş, bilmem Yunanistan'dan gelmiş. Eğer hakiki Türk olsaydı kimlik cebinde TC numara altında utanmadan öldürmeyecekti.
Aynen öyle.
Peki binlerce bina yapmıştı. Biz Kürtçe diyor hapis, Türkçe diyor cezaevi. O cezaevi yapmıştır suçlu adam için. Peki kanun diyor öldürün yani cezaevi benim oğlum suçu varsaydı cezaevine koysaydı. Bu terördür. Dağdaki ismi koymuş terör ama birinci terör Ali Osman Akın'dır. Eğer
Onlarla bu TCK İzzet Özgenç.
Özgenç.
Bu şey TCK ekibi. Şey yapalım.
İzzet.
Muayenesini yapalım.
Tam cihê net ede. Net ede.
Cenaze verince helandım şun yoksa cenaze defin ki?
Cenaze aktı bomba leden di manazını cenaze kulü
Ve ali dari. Hakum ronistum keybi. Ha, juri bi. Ha, onun ki bi.
Geliyor.
Ama onu atmayı.
Geliyor. Ama dili arvastan.
Hari. Haku guta hun ateş ken kitabı.
Lira bin.
Ben hem diyeceğim. Yok. Ama Allah kabul etmesin.
Amca geldik buraya keşif için. Ne var bakacağız şimdi.
Allah kabul etmesin. Benim oğlum adam suçu varsaydı ya, zindana atsaydı, öldürmeseydi. Vatandaş askerlik yapmıştı, evli.
2 dakika sonra başlıyoruz.
Gösterecekler. Evet. Bakacağız. Gömüldüğü iddia edilen yer varsa kazılacak, varsa bir şey bulunacak.
Evet.
Maddi gerçeğin bulunması esastır ceza yargılamasında. Bunun için geldik buraya.
Evet.
Farklı.
Tamam,
Beraf buradan rengi ne var?
Benim ne kesin bakıyorsun.
Tamam, tamam. O ne? Bez parçası mı?
Yok, ağaç mı?
Ağaç kökü.
Güzel çıkıyor mu?